Kabalığın hayatınızdaki sisini nezaketin zarafetiyle aydınlatın. Her şey incelikten kırılır, insansa kabalıktan kırılır. Özetle kıymetli arkadaşlar, ne yazarsak yazalım, ne söylersek söyleyelim, öğretmenler olarak bizim sahip çıktığımız kadar bu ülkede ay yıldızlı bayrak dalgalanmaya devam edecek. Aziz milletimizin ellinci yılları, yüzüncü yılları olsun istiyorsak eğer, biz istikbalimizin olan çocukları ilmek ilmek işlemeye devam etmek zorundayız. Ve şunu unutmayın ki, Bizans'ı yerle yeksan eden Alparslan ve Melikşah'ı yetiştiren bir Nizamül Mülk vardı. Bir küçük obadan Cihan İmparatorluğunu kuran Osman Gazi'yi yetiştiren bir Şeyh Edebali vardı. Konstantiniye'yi fetheden Fatih Sultan Mehmet Han'ı yetiştiren bir Akşemseddin vardı. Ve işgal altındayken milletin azmini ve kararlılığını yanına alarak Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yetiştiren bir Mustafa Hoca vardı. Unutmayın ki bir öğretmen bir çocuğun ruhuna dokunur. O çocuk ta dünyaya dokunur ve tarihi değiştirir.